Merhaba arkadaşlar, Mühendis Portalı'na hoş geldiniz. Ben Selin Merve. Bazen kendimizi başka insanlarla karşılaştırma yapıp, başka insanlarla kıyaslama yapıp kendimizi onların gerisinde kaldığımıza, hayatın gerisinde kaldığımızı hissediyoruz. Benim çevremdeki insanlarda da olduğunu fark ettim. Ve bu tarz bir video çekmek istedim. Biraz da kendim de bu tarz kıyaslama yapıp hayatın gerisinde kaldığımı düşünüyorum. Bazen böyle hissediyorum. Biraz kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Bu konuda neler yapıyorum. Hani bu hisse kapıldığımda neler yaptığımı, nasıl düşüncemi değiştirdiğimi size anlatacağım. Bu açıdan da daha iyi bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü insan hani bir yerden okuyup anlatmaktansa kendi tecrübelerini anlatması karşısındaki insana daha iyi ulaştığını düşünüyorum. O zaman lafı uzatmadan direkt videoya geçelim. Aslında bu olay küçüklüğümüzden başlıyor. Küçüklükten beri bize aşılanmasıyla başlıyor. İşte komşunun oğlu şunu yapmış, işte sınıftaki şu kız bu kadar net yapmış. Tabii biraz daha eğitim sistemimizin, hatta daha da çok hani en büyük sebeplerinden birisi de eğitim sistemimiz. Yani devamlı öğrencilerin birbiriyle yarıştırılmasından dolayı kendimizi hayatın gerisinde hissediyoruz. Tabii bu yüzden de küçüklüğümüzden başlıyor bu hissiyat aslında. Ama bunu daha çok hissetmemizin bir sebebi ise dünyanın hiç durmadan devam etmesi. Yani tabii ki de dünya hiç durmayacak, hayat hiç durmayacak, hep devam edeceğiz ama bazen bu hayat koşuşturmasından dolayı işte lisede çalışıyoruz, ne için? Üniversite için. Bu sefer üniversitede çalışıyoruz, not ortalamamız yüksek olsun da iyi bir işe girelim diye. Mezun olduktan sonra mülakat mülakat geziyoruz ki işe girelim. İşe girdikten sonra yükselmek için çalışıyoruz. Hani devamlı bir koşuşturmaca içerisinde. Tabii bunun haricinde özel hayat da var. Hani hep çalışıyoruz, hep çalışıyoruz. Ama oturup bazen şunu unutuyoruz. Hani ben ne yapıyorum, ne yapacağım? Yani hayattaki amacımızı unuttuğumuz için bu bizi strese sokuyor. Ve bazen karşımızdaki ya da çevremizdeki insanları görüyoruz. İşte şu şöyle yapmış, ben niye yapamadım? Ya da tam tersi, ben ondan bunu daha iyi yaptım diye kendimizi aslında iyi hissettiğimizi zannediyoruz. Ama bu böyle değil. Ama bu koşuşturmacaların hani durduğu, <laughs> biraz da hani insanların oturup ben ne yapıyorum diye düşündüğü bence en önemli zaman bu pandemiye girdiğimiz dönem oldu. İşte bu pandeminin ilk 3-4 ayı belki de hani evde oturduğumuz zamanlarda hayat biraz daha durulduğunda insanlar, ben de dahil olmak üzere, yani ne yapıyorum, nereye gidiyorum, ne yapacağım diye bir oturup düşünmemi sağlamıştı. Pandeminin bence <laughs> ilk ve Tek yararlı etkisi bu olabilir. <laughs> Ama bunun haricinde pandemiden önce de bir yazı okumuştum. Bu yazı da beni çok etkilemişti. Özellikle bu hayatın gerisinde kalmadığımı, aslında herkesin kendi tarzı olduğunu, herkesin kendi yaşayış şekli olduğunu görmemi sağladı. Şimdi bu yazıyı size okuyayım. Belki ekran görüntüsünü de almak istersiniz diye ekranda yansıtayım. New York, Kaliforniya'dan 3 saat ileride ancak bu Kaliforniya'yı yavaş yapmaz. Kimi 22 yaşında mezun olur ama sağlam bir iş bulmak için 5 sene bekler. Kimi 25 yaşında CEO olup 50 yaşında ölürken, kimi 50 yaşında CEO olur 90'ı görür. Kimi evlenirken kimi bekar kalır. Obama 55 yaşında emekli oldu. Trump 70 yaşında göreve başladı. Bu dünyadaki herkes kendi zamanına göre yaşar. Etraftaki bazı insanlar senden bir adım ileride gözükebilir, bazıları ise senin gerinde gözükebilir. Ancak herkes kendi yarışında, kendi zamanında. Onlara kıskançlık da besleme, taklit de etme. Onlar kendi zamanında, sen kendi zamanında yaşayacaksın. Hayat harekete geçmek için doğru zamanı beklemektir. Yani sakin ol, geç kalmadın, erken de değil, tam zamanda yaşıyorsun. Bu yazıyı kim yazdı bilmiyorum. Ben de tesadüfen internette görmüştüm yıllar öncesinde. Kim yazdıysa ellerine <laughs> sağlık ama yani harika bir yazı olmuş cidden. Ne zaman kendimi hayatın gerisinde hissetsem, kendimi bir yarışta olduğumu hissetsem hep aklıma bunu getiriyorum. Ne erkenciyim ne de geç kaldım. Bu yazı bu açıdan beni çok motive ediyor. Hani kendi zaman dilimimin olduğunu bana hatırlatıyor. O yüzden de size de okumak istedim. Belki sizi de bu açıdan etkiler ve siz de hani bu yazıyı hatırladıkça aslında hayatın geride kalmadığını hatırlarsınız. Aslında bu yazı bize bir de şunu gösteriyor. Hani herkes farklı. Hani parmak izimiz de farklı, dış görünüşümüz de farklı, yaşayış tarzımız da farklı. Yani her şeyimiz farklıyken, herkes birbirinden farklıyken niye aynı yarışın içinde olalım ki zaten? Yani çok klişe ama yani tek rakibimiz kendimiz olmalı. Mesela bir arkadaşımın yabancı dili çok iyidir, benim kötüdür. Ama ben de matematikte çok iyiyimdir. O matematikte çok kötüdür. Yani hepimizin başarılı olduğu farklı farklı alanlar var. Niye hepimiz aynı yarışın içinde olalım ki aynı şeyde başarılı olmaya çalışalım? Tabii ki şu da olabilir. Hani birisi 5 sene önce bir şeye başarmıştır, yapabilmiştir. Ben belki de ondan 5 sene sonra yapacağım. Hani dediğim gibi herkesin kendi zaman dilimi var. O benden daha önce yaptı diye ben ondan daha geri kalmış olmuyorum. Hayatın gerisinde kalmış olmuyorum. Ya da tam tersi, ben bir konuda daha iyiysem başkalarına göre bu beni daha iyi yapmıyor. Bu beni hayatın daha ilerisinde de yapmıyor.
Çünkü herkesin kendi hayatı var sonuçta. Bunun haricinde de yine klişe bir laf söyleyeceğim ama hiçbir şey için geç değil. Yani arkadaşımız daha önce başardı, biz daha hala bu işi yapamadık diye pes etmemek lazım. Yani ne kadar geç olursa olsun, geç diyorum ama belki bizim için o yapılması gereken bir zamandır. O yüzden hiçbir şey için geç değil. Hiçbir zaman yapmak istediğimiz şeyden pes etmemek de lazım. Bunun için bir şey daha söyleyeyim size. Jeff Bezos, Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, 23 yaşındayken McDonald's'ta çalışıyordu. Ama buna karşılık Bill Gates 19 yaşında Microsoft'u kurdu. Yani şimdi <laughs> buna bakılırsa Jeff Bezos işte Bill Gates Microsoft'u kurmuş, ben hiçbir şey yapamıyorum diye düşünmedi ya da bilmiyorum belki de düşünmüştür ama sonuçta Jeff Bezos da bundan kaç sene sonra Amazon'u kurdu. Yani herkesin dediğim gibi zaman dilimi farklı. Bill Gates'in 19 yaşında Microsoft'u kurması, Jeff Bezos'un 23 yaşında hala McDonald's'ta çalışıyor olması bu açıdan güzel bir örnek diye düşünüyorum. Benim videoda diyeceklerim bu kadardı. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Ben de kendimi ne zaman hayatın gerisinde hissetsem hep bu ilk baştaki okuduğum yazıyı hatırlatıyorum kendime. Ne erkencisin diyorum ne de geç kaldın. Çünkü herkes kendi zaman diliminde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yeni videomuzda da görüşmek üzere.